6. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 157 Cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 157 F. 6. Sınıf öğrencisi Hande, öğretmeninin verdiği bilimsel araştırma çalışmasını yapmak istiyor. Bunun için bilimsel araştırma basamaklarını takip etmesi gerekmektedir. Bu konuda Hande'ye yardımcı olmak için aşağıda verilen kutucuklara sırasıyla bilimsel araştırma basamaklarını yazınız. Cevap. Birinci aşama, araştırma sorusunu belirlemek. İkinci aşama, varsayım oluşturmak. Üçüncü aşama, kaynak taraması yapmak. Dördüncü aşama, bilgileri sınıflandırmak. Beşinci aşama, metin oluşturmak. Aşağıda verilen sosyal bilimlerin toplum hayatına etkileriyle ilgili örnekler yazınız. Cevap. Tarih, tarih müzelerinin açılması. Tarihini bilen toplumların daha çok bir arada kalabilmeleri. Sosyoloji, sosyoloji toplumun davranışlarını ortaya koyar. Mesela sosyolojik olarak Türklerin misafirliğe bu kadar önem vermelerinin gerekçeleri ortaya konulur. Coğrafya, coğrafya bilgisi sayesinde toplumlar yaşadıkları yerin yeraltı ve yerüstü zenginliklerini bilirler. Felsefe, felsefe düşünce sistemlerini toplumların kavramasını ve geleceğe sağlam bir düşünce yapısıyla girilmesini sağlar. Felsefe gelişmişse özgürlük ve demokrasi de gelişmiştir. Antropoloji, insan ırkının nasıl bugünlere geldiği yapılan kazılar sayesinde ortaya konulur. Arkeoloji, yapılan kazılarla toplumların tarihi gün yüzüne çıkarılır. Psikoloji, psikolojik davranışlar mesela ağıt yakma ya da toplumun belli bir olaya nasıl refleks verdiğinin incelenmesi topluma ayna tutulmasını sağlar. 6. Sınıf Anadol Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 157 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.